Söyleyeceğim şarkıyı e, Narin'e ve tüm melek çocuklarımıza armağan etmek istiyorum. Sorma, sorma, sorma. Zaman zaman sorma, utanırım, sorma, söyleyemem, sorma. Nöbetlerdeyim, başım duman.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bunca hoşluk boşa değil Melikeciğim. Bizler sanatçıları sadece sanatlarını icra ettikleri için sevmeyiz. Onları çok güzel hasletleriyle görmek isteriz.
Ben bir yerlerde, ben bir şehirde, akşam olunca beni hatırla.